Web Tapu sistemi nedir? Web Tapu sistemi, tüm vatandaşların ve ticaret sicilinde kayıtlı şirketlerin taşınmazlarını internet ortamında takip edebildikleri ve yönetebildikleri sistemin adıdır. Sistemi sadece taşınmazı olan vatandaşlar veya şirketler değil, tüm vatandaşlar ve şirketler kullanabilmektedir. Sistem ile işlem sahipleri tapu müdürlüklerine bizzat gelmeden tapu işlemlerini son aşamaya kadar getirebilmektedir. Tapu müdürlüğüne gitmeden vatandaşlar 46 adet tapu işlemi için satış, bağış, intikal ve benzeri elektronik ortamda başvuru yapabilecekleri, işlemleri için gerekli olan bilgi ve belgeleri güvenli elektronik ortamda gönderebilecekleri, belge doğrulama yapabilecekleri ve bu konularda üçüncü kişilere veya emlakçılara yetki verebilecekleri bir elektronik sistem olarak hayata geçmiştir. Uygulama ile vatandaşlar elektronik ortamda belgelerini göndererek başvuru yaptığı eksiklikleri ve tüm bilgileri SMS ile alabildiği, başvurusunun hangi aşamada olduğunu işlem sorgulama aracılığıyla öğrenebildiği, harç ve döner sermaye bedelini elektronik ortamda ödeyebileceği bir sistemdir. Tapu maliki kendi taşınmazının bilgilerini görebilir. Resmi geçerliliği bulunan tapu senedi, ipotek belgesi ve tapu kayıt örneğini tapu müdürlüğüne gitmeksizin sistem üzerinden alabilir. Özellikle tapu satış işlemlerinde satıcı ile alıcının birlikte tapu müdürlüğüne giderek kayıt incelemesi uygulamasına son verilir. Sistem ile tapu maliki kendi taşınmazına ait bilgilerin başkası tarafından incelenmesi için yetki verebilir. Yetki verilen kullanıcı kendi e-devlet şifresi ile web tapu sistemine giriş yaparak yetkilendirdiği taşınmazı sistem üzerinden inceleyebilir. Ayrıca web tapu ile vatandaşlar bizzat gelmeden taşınmazlarına işlem yapılmamasına yönelik beyan tesis eder veya kaldırabilir. Böylece sahtecilik girişimlerine karşı önemli bir tedbir alınmıştır. Taşınmazı bulunmayan şirket veya vatandaşlarımız için de taşınmazı olmadığına ilişkin belge sistem üzerinden üretilebilmekte ve yine alıcı ve benzeri şekilde tarafı olacağı tapu işlemlerinde malikinin yetki vermesi suretiyle yetki verilen taşınmazı inceleme ve tapu müdürlüğüne başvuru yapma yetkisine sahip olunmaktadır. Kullanıcı web tapu sistemi ile yapılan işlemlerden SMS ile bilgilendirilmektedir. Web tapu sistemine giriş e-devlet kimlik doğrulama sistemi kullanılarak yapılmakta olup sistem TKGM TAKBİS altyapısı güvencesi altındadır.